Merhaba sevgili takipçilerim. Beraber meyveli kurabiye yapalım. elli gram yağımız, tereyağımız, sana yağımız, ne arzu ederseniz. Bir tane yumurtamız. Yarım su bardağı sıvı yağımız. Bir su bardağı toz şekerimiz. Beraber çırpalım. İyicene krema olana kadar çırpalım. Şimdi sırasıyla tarçınımızı, kayısımızı, kuru üzümümüzü, incirimizi koyup karıştıralım. Güzelce karıştıralım. Evet. Şimdi unumuzu koyalım yavaş yavaş. Kabartma tozumuz. Evet. Yavaş yavaş karıştıralım. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi şekil vermeye geldi sıra. Evet arkadaşlar, ben limonlukla şeklimizi verelim. Şöyle bir göstereyim size. Biraz karanlık düştü galiba. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz sunuma hazır. Gördüğünüz gibi. Yapanların eline sağlık. Yiyenlere afiyet olsun. YouTube kanalıma uğramayı unutmayın. Hoşça kalın.